Architecht Çevik Sohbetlere hoş geldin Burç.
Hoş buldum.
Sen Architecht'te Analyst Chapter Lead olarak çalışıyorsun. Bugün senden Analyst Chapter Lead'i dinleyeceğiz ve Architecht'in bu role sağladığı imkanlardan biraz konuşacağız. Ama öncesinde seni tanımak isteriz. Burç Çeken kimdir? Bize biraz kendinden bahseder misin?
Ben Boğaziçi Üniversitesi'nde lisans, yüksek lisans ve doktoramı tamamladım. Daha sonrasında orada araştırma görevlisi olarak çalıştım. 5 yıl kadar çalıştıktan sonra eski okuldan bir arkadaşım Ethem Ümer bana Architecht'i tanıttı diyebilirim. XNG projesinden bahsetti. Ben de uzun zamandır teorik bilgimi pratikte kullanma isteğiyle günlerimi geçiriyordum ve bana anlattıktan sonra da hevesli bir şekilde Architecht'te çalışmak istedim. Sonrasında 4 yıl kadar projede çalıştım. Uluslararası bir projedeydi. Çok deneyimlendiğimizi düşünüyorum. Sonrasında da 3 yıl kadar Analyst Chapter Lead olarak çalışıyorum. Ve şu anda da liderlik ve yönetim becerilerimi geliştirmeyle meşgulüm diyebilirim.
Peki Burç, Analyst Chapter Lead olarak Architecht'te hangi eğitim ve Ar-Ge desteklerinden yararlanıyorsunuz? Bu destekler kariyerinizde nasıl bir etki oluşturuyor? Biz biliyoruz ki Architecht tüm çalışanlarını kapsayıcı çok güzel eğitim teşvikleri sağlıyor. Bir Chapter Lead gözünden bu teşvikleri değerlendirebilir misin?
Aslında ben eğitim ve Ar-Ge teşviklerinden sonuna kadar yararlandım diyebilirim. Buraya başladığım zaman doktoramı devam ediyordum. Ders süreçlerim bitmemişti. Eğitim izinlerinden yararlandım. Hem zaman yönetimime katkı sağladı hem de verimimi arttırdığını düşünüyorum. Onun dışında diğer teşviklerden de yararlandım. Makale yayınlarından maddi kazançlar elde ettim. Genel olarak maddi ve manevi çok kazancım oldu diyebilirim. Hem de gelişim açısından çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bunun yanında demek istediğim başka bir unsur daha var. Chapter'ımdaki diğer arkadaşlar da çok iyi örnek olduğunu düşünüyorum. Akademik kariyerimi tamamladığım için hem onlara rol model olduğunu düşünüyorum. Hem de yapılabilir olduğunu, arkadaşların erişebileceği hedefler olduğunu gösterdiğim için beni ayrıca memnun ediyor.
Burç, ben seni tanıyorum ve sen üniversitelerde dersler de veriyorsun. Peki bu sana şirkette nasıl bir avantaj sağlıyor?
Aslında çok önemli bir avantajı var. O da şu, biz chapter lead'ler olarak aslında işe alımlarda da görev alıyoruz ve bu görüşmeleri yaparken hiç tanımadığımız insanları mülakatlarda tanımaya çalışıyoruz. Ama bunun diğer tarafından okuldaki arkadaşları yakından takip edebiliyorum ve bu şekilde riski azalttığımızı düşünüyorum. Çünkü hiç tanımadığımız bir insanın yeteneklerini tahminlemeye çalışıyoruz. Bu efor harcamamıza sebep oluyor ama burada doğal olarak bundan kurtuluyoruz ve en iyi, en kaliteli öğrencileri, yeni mezun olacak, iş hayatına atılacak öğrencileri daha mezun olmadan keşfetme şansımız oluyor. Bence bu büyük bir avantaj.
Burç, o halde ben son soruma geçiyorum. Chapter üyelerimizin etkileşimini ve performansını artırmak için hangi çalışmaları yürütüyorsunuz ve bu çalışmalar nasıl sonuçlar doğuruyor?
Aslında bu konuda çok emek harcadığımızı söyleyebilirim. Öncelikle teknik yönetişimleri çok aktif kullanıyoruz. Düzenli teknik yönetişim toplantılarımız sayesinde arkadaşlarımızın etkileşimini, birbirlerini tanımasına vesile oluyor diyebilirim. Her arkadaşımızın bilmediğimiz konularda araştırma yapıp bildiğimiz konularda da tabii ki de bu geçerli.
Bilmediğimiz konularda araştırma yapıp arkadaşlarına sunum yapmasını sağlıyoruz ve bu sunum sayesinde arkadaşlarımız hem sunum becerilerini geliştiriyorlar hem de bilmediği konuları artık birbirine paylaşarak gelişim gösteriyorlar. Bunun yanında chapter içindeki üyelerinin etkileşimini arttırmak ve kaynaşmalarını sağlamak amacıyla bizim 15 günlük ritüellerimiz oluyor ve ayda bir yüz yüze yapıyoruz. Bunun sayesinde arkadaşlarımız birbirine daha yakın temas sağlıyorlar. Örnek olarak en son yaptığımız aktivitelerde değerlerle ilgili çalışmalar yaptık. İletişim profillerini öğrendiğimiz aktivitelerimiz oldu. Çatışma yönetimi ile ilgili bilhassa Agile koçlarımızın desteğiyle bu eğitimlerimizi eğitim gibi o ritüellerde değerlendirdik. Böylelikle hem bilgi becerimizi arttırdık, yani genel olarak bu bize bunu sağladı, hem de chapter içi üyelerinin birbirlerine olan etkileşimi arttırarak verimi arttırdığımızı düşünüyorum. Bu şekilde performansımızın da yükseleceğine de eminim.
Çok teşekkürler Burç. Çevik Sohbetler kapsamında bize Analyst Chapter Lead'in görevlerini ve kuruma kazandırdıklarını anlattın. Ağzına sağlık. Architecht Çevik Sohbetler bir sonraki bölümünde kaldığı yerden devam edecek. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.